Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte kulağın tekrarını gerçekleştireceğiz. Ben lafı uzatmadan hemen dersimize geçeyim. Arkadaşlar öncelikle biz kulağı üç ana parçada inceliyoruz. Dış kulak, orta kulak ve iç kulak olmak üzere. Ve aslında arkadaşlar bizi en çok soru gelecek olaylarda iç kulakta gerçekleşiyor. Oraya kadar gelin sizle birlikte kolayca gelelim. Ben size iç kulakta çok güzel birkaç ezber öğreteceğim. Ve bundan sonra da çok unutacağınızı zannetmiyorum açıkçası. Peki öncelikle arkadaşlar dış kulağı ele alalım. Dış kulakta arkadaşlar bizim kulak kepçemiz, kulak yolumuz ve kulak zarımızın bir kısmı var. Oraya az sonra değineceğim kulak zarı ile ilgili olan kısma. Ama öncelikle kulak kepçesinden başlayarak arkadaşlar anlatalım. Arkadaşlar kulak kepçesinin M E P dahilinde çok böyle üst düzey bir e, bilinmesi gereken bilgisi yok. Yani dışarıdaki ses dalgalarını toplar, kulak yoluna iletir. Kulak yolumuzda serümen ve büşon denen arkadaşlar böyle kulağımızı koruyan belli bir sıvı olur. Halk buna genelde kulak kiri der ama onun sürekli temizlenmesi çok da sağlıklı değildir. Çünkü kulağımızı koruyan bir yapıdır. Biraz kulağımızın kendisini ürettiği bir yapıdır. Bunları da verdim. Hocam bunlardan ne kadar müfredatta yalnızca sesin iletimi ama çok boş kalmasın diye dış kulakta bunları da anlatmak istedim. Peki kulak zarına geldik. Hocam kulak zarı orta kulakta mı dış kulakta mı? Arkadaşlar bir kısmı dışta bir kısmı orta kulakta. Sebebi sanırım embriyonolojik ama öyle çok da bilmemize gerek yok. Yani sorusu gelirse çok bariz bir şekilde işte şöyle bir ifade olur diye düşünüyorum. İşte kulak zarı iç kulaktadır. Ele. Hani çok bariz şeyler sorulur diye tahmin ediyorum. Peki. Arkadaşlar şimdi dış kulağa geçtik. Orta kulak ama ben şu an şurada ufak bir çizim yapmak istiyorum. Çünkü e, aklınızda biraz daha canlansın. Şuradan bir çizim başlat diyeyim. Önce kırmızı ile çizeyim. Arkadaşlar şu an çizdiğim kısım kulak zarının birazını içerisine alarak bakın dış kulak. Çok bariz bir şekilde en dışta yer alıyor. Hocam orta kulağı çiz bize. Tabii ki bakın arkadaşlar şuradan e, çekiç örs üzengiyi şöyle dahil edip östaki borusunu da alırsak bakın şurası kabaca arkadaşlar orta kulak dediğimiz kısımdır. Peki hocam orta kulakta hangi yapılar var? Arkadaşlar çekiç örs üzengi dediğimiz yani vücudumuzdaki yanlış hatırlamıyorsam en küçük kemiklerdi onlar. Bu kemikler var ve östaki borusu var. Şimdi çekiç örs üzengi kemiğimiz arkadaşlar sesin şiddetini artırır. Orta kulakta başka hangi yapımız var? Östaki borumuz var. Östaki borumuzun olayı arkadaşlar denge ama nasıl denge? Yani sonuçta denge dediğimizde denge var, denge var. Bu denge arkadaşlar hareketsel olan bir denge değil. Bu denge basınç dengesi aslında. Yani östaki borusunu en azından müfredat dahilinde böyle herhangi bir sinire falan sahip olmayan sadece böyle bir yapı olarak görün. Fiziksel bir yapı olarak görün. Yani en azından soru çözdürür size. Yani duyu nöronu mesela buraya çok girmez. Ne bileyim burada bir işitme eylemi gerçekleşmez. Buradaki denge beynimizin algıladığı bir denge değildir o kadar da. İç basınç şeklinde bir dengedir. Yani bu sanki insan vücudunda olmasa da benzer işleve sahip olacak bir yapıymış gibi düşünebilirsiniz. Ne kadar bilimsel bilmiyorum ama ben böyle düşünerek yıllardır soruları doğru çözüyorum. Peki. Ardından arkadaşlar sesin şiddetini yükselttik. Orta kulağı şu an bitirdiğimizi varsayıyorum. Östaki borusunda duyu nöronu falan yer almıyordu arkadaşlar. Yani en azından işitme nöronu dersem daha doğru olur. Çünkü duyu biraz geniş bir kavram. Sonuçta basınç da bir duyu. Orada pasini falan varsa derisinde olabilir yani. Neyse.
Bunları geçiyorum. Asıl olayımız olan arkadaşlar iç kulağa geliyoruz şimdi. İç kulağı arkadaşlar tabii bu e, timpanik kanal, vestibüler kanal falan kısmını ayrı bir animasyonda e, ele alacağım. Animasyon demeyeyim de üç boyutlu ortamda. Ama şu an için sadece arkadaşlar yapısını göstereyim. Bakın arkadaşlar şu kısım işte semisirküler kanal yani yarım daire kanalları, işte şuradaki ampulası, tulumcuğu, keseciği, kokleası, bunların hepsi arkadaşlar bizim iç kulağımız ve e, hareketsel dengeyle işitmeye dayalı bütün olaylar burada gerçekleşiyor. Ama bütün dediğime bakmayın. Yani işte çekici örtüsü denge işitmeye yardım etmiyor mu hocam? Tabii ki ediyor ama asıl işitme ve asıl denge olayları burada gerçekleşiyor. Şimdi gelin bir de orayı ele alalım. Evet arkadaşlar, şimdi kohlea ve korti organına geçmeden e, kabaca arkadaşlar dışarıdan dengede de sorumlu olan elemanları göstermek istiyorum size iç kulaktaki. Öncelikle arkadaşlar bizim yarım daire kanalları dediğimiz kanallar arkadaşlar dengeden sorumlu. Peki hocam nasıl bir dengeden sorumlu? Hangi tür dengeden sorumlu derseniz arkadaşlar zaten şekli de bir çembere benziyor arkadaşlar. Adı da o yüzden zaten yarım daire kanalları. Bu kanallar arkadaşlar kendi etrafımızda dolanma gibi, böyle mesnevi gibi dönme hareketi gibi hareketlerdeki e, dengeyi algılıyor daha çok. Tulumcuk ve kesecik dediğimiz buradaki yapılarda arkadaşlar, tabi tam konumu şu civarlar. Şuradaki yapılarda arkadaşlar daha çok asansör gibi ortamdaki o yukarı aşağı gibi o vektörlerdeki hareketleri daha çok algılıyor. Hocam bu detay mı? Detay ama hani M E P kitabı yer vermiş. O yüzden sorabilir. Hocam hangisi yukarı hangisi aşağı falan onlar fazla detay. Onları soracaklarını hiç sanmıyorum. O yüzden girişmeyeceğim. Burada arkadaşlar ampule dediğimiz yapılar var. Tam bu yarım daire kanallarının bitişinde. Fark ettiyseniz arkadaşlar burada bakın kocaman kocaman sinirler var. Mesela şu an dokunduğum yerdeki arkadaşlar e, sinirler ampuleye bağlı. Yani bizim kendi etrafımızda dolanma hareketi gibi olan hareketleri algılayıp iletiyor. Aşağıda da arkadaşlar tulumcuk kesecik civarında başka bir tane dokunduğu nokta var. Bu da arkadaşlar asansörde hissettiğimiz o yukarı aşağı gibi hisleri alıp daha büyük bir sinire iletiyor ve bu sinir de arkadaşlar beynimizde işleniyor hocam. Talamus ve sonrasında uç beyinde. Peki burada aşağıda bir tane daha var arkadaşlar. Onu da tıklayalım. Bakın şuradan göstereyim. Kohleaya bağlı olan kısım. Bakın bu da arkadaşlar işitme e, duyularını alıyor. Aynı şekilde arkadaşlar beynimize iletiyor. Burada arkadaşlar üçüncü bir sinir daha var. Böyle müfredatımızda olan bir sinir değil ama genel kültür olarak bunu da vermek istiyorum. Bu arkadaşlar nervus facialis. Bu benim arkadaşım, çok yakın bir arkadaşım yakın zamanda arkadaşlar yüz felci geçirdi. Burada bir sıkışma meydana gelmiş. O yüzden arkadaşlar siz de kendinize dikkat edin. Çok soğukta veya e, çok stresli durumlarda kalmayın arkadaşlar. Bunu da böyle deyip geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi bence kulakla ilgili en çok karıştırılan kısmı sizlere elimden geldiğince anlatmaya çalışacağım. Ve burası için belli kodlamalar uydurdum. Öncelikle arkadaşlar benim kodlamam oy vakti ama az sonra anlatacağım mantığını.
Ee, tabii ki bu işitme sırası ile ayrı. Yani karşıdan baktığınızda, sagital kesitine baktığınızda nasıl isimlendirirsiniz? Bunun ezberi. Tamam mı? Ama korkmayın, ben size mantığını anlatacağım. Öncelikle arkadaşlar bizim oval pencereden, tabii ki şu an sayfadan içeri doğru giriyor aslında o ses dalgası ama ben böyle resmettim, yeşil şeklinde soldan giriyor gibi. Oval pencereden ses dalgaları arkadaşlar bu organımıza, kohleaya giriyor. Peki. Ardından vestibüler kanal boyunca arkadaşlar perilenf sıvısıyla birlikte geçiyor. Hocam niye perilenf? Bakın arkadaşlar fark ettiyseniz bu yapı aslında biraz daha dışarıda. Hatta şöyle gösterirsem bakın bu arkadaşlar şöyle bir aslında şöyle yaparsam daha güzel olur. Aslında arkadaşlar dalga şöyle giriyor. Bakın aslında oval burada. Oval pencere. Şöyle yoluna devam ediyor. Bakın şu an timpanikteyiz. Vestibüler'e geçtik. Ardından kohleaya giriyor. Yani sırayla V T K, Vatikan şeklinde de ezberletilen bu şekilde gidiyor. Ama bu ezberde şöyle bir sorun var. Öğrenci karşıdan sagital kesite baktığında şunu yapıyor bazen bilmeden. Dur şöyle gideyim. Hatta şunu silersem hepsi mi silinir? Current diyor. O zaman sadece şu ankini silecek. Aynen. Şimdi, şimdi arkadaşlar öğrenci Vatikan diye ezberleyince şu hata yapıyor. Buraya vestibüler diyor. İşte buraya timpanik, buraya kohlea diyor. V T K olacak ya. Hayır öyle değil. Bakın o işitme sırası. Tamam mı? Karşıdan baktığınızdaki ezberi ben size söyleyeceğim. Neyse. Şimdi buraya daha fazla uzatmıyorum. Öncelikle arkadaşlar ben karşıdan baktığımızdaki şekli anlatacağım. Evet, karşıdan gösterdiğim gibi arkadaşlar oval pencereden ses dalgalarımız içeri girmeye başladı. Ardından vestibüler kanal boyunca arkadaşlar perilenf sıvısıyla bu ses dalgaları bir süre yol aldı. Hocam niye perilenf? Az önce dediğim gibi dışarıda olan kısım olduğu için buradaki sıvıya lenf, perilenf sıvısı denmiş. Ardından biraz kıvrılarak timpanik kanala, yani aşağıda bulunan kanala gittik. Bu timpanik kanalda da arkadaşlar yine perilenf sıvısı var çünkü kohleaya nazaran hala dıştayız. En sonunda arkadaşlar kohlear kanala geldik. Peki hocam kohlear kanal daha içeride olduğu için buradaki sıvıya da endolenf ismini verdik. İçerisinde çatı ve temel zar var, az sonra bahsedeceğim. Bu iki zarda da arkadaşlar işitme eylemi gerçekleşecek ve en sonunda yuvarlak pencereden çıkış yapacağız. Peki hocam bize bu öğreteceğin ezber neydi onu bir göster derseniz arkadaşlar benim kendi uydurduğum ezber şu. Kenara yazayım. Arkadaşlar ben kanalları vakti diye kodladım. Vakti. Vakti. Büyük, yani ses, sessiz olan harfler kanalların baş harfleri. Hocam o oval ve yeşili nasıl, pardon oval ve yuvarlağı nasıl kodladın? O da arkadaşlar oy şeklinde kodladım. Ama bakın bunlar giriş çıkış sırası değil. Yani kanallar bir yana şöyle, E, pencereler bir yana olmak üzere oy vakti şeklinde kodladım. Böyle olunca aklımda kalıyor. Yani oy vaktini görünce diyorum ki O başta, o zaman ovalden girdik. İşte e, Y sonda, o zaman yuvarlaktan çıktık. Hocam V K T neydi? Karşıdan baktık sagital kesite. O zaman sagital kesit arkadaşlar ilkin vestibüler vardı. Sonra kohlear, sonra timpanik vardı diye ezberliyorum. Ama tekrar ediyorum arkadaşlar, bu işitme sırası değildir. İşitme sırası nasıldır hocam, bize bir sefer söyler misin? Söyleyeyim arkadaşlar. İşitme sırası sırasıyla nasıldır biliyor musunuz? Ses kulak kepçesine gelir. Kulak yolu boyunca ilerler. Kulak zarına kadar gelir. Çekiç üzengide ses şiddeti yükseltilir. Ardından oval pencereden girdi. Bakın şu anki G kısma geldik. Vestibüler kanaldan geçti. Timpanik kanaldan geçti. İçeri doğru kıvrıldı. Kohlear kanaldan geçti. Burada korti organında arkadaşlar işitme sinirleriyle birlikte, ki az sonra çatı, temporal, bazal zar onları göstereceğim. İşitme sinirleriyle birlikte arkadaşlar işitilir. Ardından arkadaşlar talamusumuza aktarılır ve burada değerlendirildikten sonra uç beynimize iletilir. Ve biz artık sesin neye benzediğini, nasıl bir ses olduğunu, kime ait olduğunu vesaire anlamış oluruz. Evet arkadaşlar, geriye sadece temel zar, çatı zarı olan o kohleanın içerisindeki kısım kaldı. Orayı da anlatıp bitirelim. Şimdi arkadaşlar burada üst kısımda tektoral zarda denen çatı zarımız var. Hocam bunu nasıl aklımıza tutalım? Zaten çatı gibi üstte bulunuyor. Böyle basitçe düşünebilirsiniz. Aynı zamanda aşağısında da arkadaşlar baziler, temel zar var. Hocam baziler ne demek? Zaten arkadaşlar base gibi, baz gibi kelimeler arkadaşlar temel demektir. Mesela ne vardı? Bazal metabolizma. Nedir o? Yani vücudun yaşamaya devam etmesi için en düşük metabolizmadır değil mi? Yani ne bileyim kış uykusu gibi mesela ayıların. Onun gibi düşünebiliriz. Haliyle üst kısım arkadaşlar çatı zarı oldu. Alt, alt kısım temel zar oldu. Üstte aynı zamanda tektoral diyoruz ve aşağıya da aynı zamanda baziler zar diyoruz. Arada da arkadaşlar tüylü hücreler var. Bu hücreler de işitmemize yardım ediyor. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi çalışmalar.